Karın ve yan bölgeleriniz yağlıysa ve sıkılaştırmak istiyorsanız üç tane üst düzey hareket gösteriyorum arkadaşlar. Bu hareketleri dört set ve maksimum tekrarda yapın. Yani hareketi yapmaya bak başladınız. Tekrar sayısını sürekli devam edin ta ki gücünüz ve enerjiniz bitene kadar. Evet, hareketleri gösteriyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.